MasterChef Türkiye iki bin yirmi dört yarışmacılarından Onur Üresin, yarışmada hem yemek konusundaki yeteneği hem de neşeli kişiliğiyle izleyicilerin sevgisini kazandı. Yarışmadaki başarısının yanı sıra özel yaşamı ve özellikle yaşadığı ev hayranları arasında merak konusu oldu. Onur'un evi sade ama aynı zamanda işlevsel detaylarıyla dikkat çeken bir yaşam alanı sunuyor. İstanbul'un sakin ve merkezi bir semtinde yer alan ev, modern bir tasarıma sahip. Onur'un aşçılık tutkusunu yansıtan bu evde özellikle mutfağın ön planda olduğu görülüyor. Geniş bir açık mutfak düzenine sahip olan bu alanda profesyonel aşçılık için gereken tüm ekipmanlar mevcut. Paslanmaz çelik cihazlar, geniş tezgah alanları ve düzenli dolap sistemi Onur'un mutfakta rahatça çalışmasına olanak tanıyor. Aynı zamanda doğal ışığı bolca alan mutfak büyük bir cam pencereyle aydınlatılıyor ve bitkilerle dekore edilmiş. Evin genel dekorasyonu minimalist bir tarzda. Pastel tonlar, doğal ahşap mobilyalar ve modern hatlara sahip koltuklar yaşam alanına hem şıklık hem de sıcaklık katıyor. Onur, dekorasyonda kişisel dokunuşlara da yer vermiş. Salondaki kitaplıkta yer alan yemek kitapları bir aşçı olarak mesleğine olan bağlılığını gösteriyor. Ayrıca farklı yerlerden topladığı mutfak gereçleri ve yarışma anılarını yansıtan aksesuarlar evin kişiselliğini artırıyor. Onur'un sosyal medya hesaplarında paylaştığı videolarda evinin rahat ve samimi bir atmosfer sunduğu görülüyor. Özellikle yarışmaya hazırlandığı dönemde tariflerini denediği ve hayranlarına yeni yemek fikirleri sunduğu mutfağı bu süreçte sıkça öne çıkmıştı. Bunun yanı sıra geniş balkonunda çektiği videolar doğaya olan sevgisini ve huzurlu yaşam tarzını da gözler önüne seriyor. Balkon, bitkilerle dolu bir köşeye sahip ve Onur'un sabah kahvesini yudumlamaktan keyif aldığı yerlerden biri olarak biliniyor. Onur'un evi sadece bir yaşam alanı değil, aynı zamanda onun yaratıcılığını ortaya koyduğu bir alan. Yarışmadan sonra evinde yeni projeler üzerinde çalışmayı ve yemek tariflerini burada paylaşmayı planladığı biliniyor. Hayranları Onur'un mutfağından çıkacak lezzetli tarifleri ve evinde gerçekleştireceği diğer yaratıcı projeleri merakla bekliyor. Bu sade ama sıcak yaşam alanı Onur'un hem kişisel hem de mesleki kimliğini yansıtan bir yer olarak dikkat çekiyor.